Evet, lakerda severler. Şimdi suyunu süzdüğümüz balıkları, tuzlu suda beklettiğimiz balıkları suyundan peçete yardımıyla arındırdık. Şimdi fazla tuz yapmıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi seyrettiğiniz bütün videolarda göstermişlerdi. Bir tarafını tuz koyuyoruz. Şu şekilde tuzu emdiriyoruz. Diğer tarafını çeviriyoruz. Oraya da aynı şekilde tuzu yediriyoruz. Bulama falan yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi çift taraflı tuz yapıyoruz ve içine yerleştirmeye başlıyoruz. Evet. <clears throat> Bu balıklar tuz yardımıyla pişecekler bunun içerisinde. Tabi defne yaprağını unutmuyoruz. Aralara defne yaprağı koyabiliriz arkadaşlar. İkinci sıramıza geçiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. En son halini sizle paylaşacağım.